Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Esmaül Hüsnan hürmetine rızana erdir. İmanla Allah'ım canımız verdir. Mel'unun metrudun belini kırdır. İmanımız şeytana verme ya Rabbi. Edilen duayı sen kabul eyle. Feyz-u Rahmanınla gönlümüz doyla. Asi mücrim kulun geldik hep böyle. Amin deriz canımızdan sana ya Rabbi. Girince kabre laletme dili. Sıdk ile biz sana bağladık beli. Münker nekirin bellidir hali. Sualde şaşırtma bizi ya Rabbi. Dar yerde başlara topuz indirme. Gelir orada şeytan bizi kandırma. Hayvan suretine yüzü döndürme. İnsan simasında kaldır ya Rabbi. Setret suçlarımız kimse görmesin. Hullelendir kulun uryan kalmasın. Sol taraftan melek defter vermesin. Sağ taraftan gönder aman ya Rabbi. Amin.